Kanada'daki şehir isimlerinin ne manaya geldiği hususunda da biraz konuşalım. Öncelikle aklımıza tutmamız gereken konu yer isimlerinde gerek İngilizlerin gerek Fransızların bu ülkeye geldikten sonra kalıcı olma namına hemen hemen her yerin ismini değiştirme çabalarıdır ve bunu da başarmışlardır. Yani gördüğümüz, bildiğimiz birçok isim eskiden kalan, yani yerlilerden kalan isimler olmakla birlikte çok fazla değildir. Bunlar ya İngilizdir ya Fransızlara ait isimlerdir. Bu kişiler de ya kraliyet, yani ismini verilen yerlerde ya kraliyet ailesine mensuptur, ya bürokrattır, ya bölgenin keşfini sağlayan bir kaşiftir, ya iş adamıdır. Yerli dilinde ise bölgenin özelliklerine uygun bir isim kullanmıştır. Yani bir yere yerli yerlilerin bir ismi verildiyse bu muhtemelen bölgeye o yerlilerin niye o isimle adlandırıldığına yönelik bir sebeple verilmiştir. İlk dönem daha fazla İngiliz isimleri kullanırken daha sonraları, daha sonraları yerleşik yerli isimleri kullanıl, kullanılmasına da fazlaca yer verilmiştir. Şimdi Ontario eyaletinden başlayalım. Ontario'nun kendisinin ismi yerli dilinde Güzel Göl manasındadır. Güzel Göl. Barrie on dokuzuncu yüzyılda Kanada'da görev yapmış bir İngiliz subayının adını almıştır. Brampton, İngiltere'deki aynı isimli şehirden alınmıştır. Brantford, Mohawk şeflerinden birisinin İngiliz ismidir. Burlington, İngiltere'deki aynı isimli şehirden alınmıştır. Guelph, İngiliz kraliyet ailelerinden birisinin soyadıdır. Hamilton, şehri kuran, kuran George Hamilton'ın adını almıştır. Kingston, Kingstown yani kralın şehri manasındadır. Kitchener, eski adı Berlin'dir. Birinci Dünya Savaşı'nda adı değişmiş ve İngiliz bir komutan olan Herbert Kitchener'ın adı verilmiştir. London, İngiltere'deki London yani Londra'nın aynısıdır. Markham, İngiliz bir hakimin ismidir. Mississauga, yerli dilinde ırmak ağzında, girişinde yaşayanlar manasındadır. Niagara Falls, bölgede yaşayan yerlilerin ismidir. Bir başka teoride yerli dilinde toprağın ikiye ayrıldığı yer manasındadır. Oshawa, yerli dilinde çapraz yer manasındadır. Ottawa, yerli dilinde ticaret yapılan yer manasındadır. Saint Catharines, İngiliz bir iş adamının eşinin adıdır. Toronto, yerli dilinde ağaçların suda yetiştiği yer manasındadır. Yani sulak yer manasındadır. Vaughan, İngiliz bürokrat Benjamin Vaughan'ın adı verilmiştir. Waterloo, Belçika'daki Waterloo şehrinin adı verilmiştir. Windsor, İngiltere'deki bir şehrin adıdır. Kraliyeti, kraliyetin de resmi soyadıdır. Quebec City, ırmağın dar ağzı kısmı manasındadır. Montreal, Royal Dağı manasında, Kraliyet Dağı manasındadır.
Prince Edward Adası'na geçelim. Charlottetown İngiliz Kralı üçüncü George'un eşinin adıdır. Summerside kasabadaki otelin adıdır. Şehre, kasabaya ismini vermiştir. Saskatchewan yerli dilinde hızla akan nehir manasındadır. Regina Latince'de kraliçe manasındadır. Saskatoon Cree kabilesine, kabilesince kullanılan bir bitki türünün adıdır. Nunavut yerli dilinde bizim toprağımız manasındadır. Iqaluit yerli dilinde çok fazla balığın olduğu yerdir. Nova Scotia Yeni İskoçya anlamındadır. Halifax İngiliz devlet adamlarının birinin soyadıdır. Sydney bir İngiliz bürokratın adıdır. Manitoba'ya geçersek yerli dilinde ulu ruh, büyük ruh manasındadır. Winnipeg yine yerli dilinde çamurlu su bölgesi manasındadır. British Columbia Christopher Columbus'un adı verilmiştir. Vancouver İngiliz kaptan George Vancouver'ın adı verilmiştir. Victoria Kraliçe Victoria'nın adıdır. White Rock bölgede bulunan beyaz kayalardan dolayı anılmıştır. Richmond Avustralya'daki bir yer ismidir. Alberta Kraliçe Victoria'nın kızı Louise, Louise Alberta'nın adı, adını almıştır. Calgary İskoçya dilinde otlak yer manasındadır. Edmonton Londra'da bir bölgenin ismidir.